Hepinize selamlar. Evet. Şimdi bugün Toca Boca'dayız. Evet, arkadan sesler gelebilir. Çünkü bir tane kardeşim, bir tane de kuzenim var. Şimdi ben şey yapmaya çalışacağım. Her akşam video yapmaya çalışacağım ama yapamayabilirim. Yani bilmiyorum. Bugün günlük vlog çekeceğiz bu aileyle. İsimleri unuttum, o yüzden kafadan sallayacağım. İsmini de unutmamaya çalışacağım. Şimdi ilk önce bunun ismi Elif'ten başlayalım. Elif olsun. O zaman başlayalım. Okula geç kalmadan. Bu arada gözlük taktım artık, buna yakışıyor bence. Okula geç kalmamam gerekiyor ya. Acaba saat kaç? Hop, bilgisayarı açtım yanlışlıkla. Kapatalım da. Bakayım. Oh, tamam, 8. Sabahın 8'i. Çantam hazır. Saçlarım. Tamam. Gidebilirim. Arkadaşlar neden kahvaltı yapmıyorum? Açıklayayım hemen nedenini. Çünkü okulda kahvaltı yaptırıyorlar artık. Ortaokulda öyle bir şey yoktu ama lisede varmış. Neyse ben gideyim. Arkadaşlar şurada bir açıklama yapayım. Evet, şu an 15 tatildeyiz ama ben yine de bunlara günlük vlog yapmak istedim. Çünkü yani hiç yapmamıştım. Hiç denemediğim bir şey. Ama yani bilmiyorum. Deneyeceğim. Artık bir dahaki tatillerde okula gitmezler. Mira ismi. Sabah olmuş. Of, annemlerden önce uyanmak çok kötü bir şey ya. Kapşonumu çıkartayım. Annem üstümü giydiği artık. Şimdi annemi uyandırıp su isteme vakti. Çok eğlenceli oluyor. Selim ve Selim. Bu da ne olsun? Ayla. Asya ya da Asya. Anne. Anne. Ne oldu kızım? Su. Tamam. Evet arkadaşlar, alışkanlık olmuş. He, günlük vlog değil mi? Hadi hadi bekliyorum anne. Hemen bekleyeceğim şimdi. Hop, arkadaşlar <laughs> videoyu durduracaktım, yanlışlıkla şeyi açtım. Arkadaşlar bu arada odaya birden baskın gelebilir. Çünkü az önce yine baskın geldi video durdurduğum an. Al bakalım suyum. Tamam anne, uyuyabilirsin. Şimdi benim uykum kaçtı. Ben şunu yiyeyim. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Benim taktiğim işte. Üstümü değiştireyim bari. Selim. Hadi Selim. İşe geç kalacaksın şimdi. Tamam tamam. Giyineyim. Doğru. Ne giyinsem, ay giyinsem. Yanlışlıkla giyinsem dedim ya. Bunu giyeyim ya. Güzel olur, güzel. Bayağı. Saçını başını düzelt. Ha bir de daha elini yüzünü yıkayacaksın. Yıkarız yıkarız. Banyo sanki çok uzakta. Bir de laf yetiştireceğine sen işe geç kalmamayı öğren bir. Neyse. Tamam bitti. Yıkayayım bir yüzüm gözüm açılsın. Tamam. İşte yemek yiyeceğini yiyeceksin herhalde. Ha evet yiyeceğim. Hadi o zaman. Ben gideyim. Hop. Evet kızım, yine evde baş başa kaldık. He he he. Baş başa kaldık anne. Tamam, su içerken konuşayım.
Bunu da ben içeyim bari. Hop. Şimdi kızım üstünü değiştirelim. Senin öyle bir ben bir yemek hazırlarım. Gel bakalım, ne giymek istersin? Ya bir şeyler zaten günlük evde duracağız bunu. Tamam. Sen biraz odanda vakit geçir o zaman. Ben de yemeği hazırlayayım. Peki anne. Şimdi arkadaşlar ablası ve Elif abla yani ve Mira bu. Çok fazla müzik sen anladınız siz galiba, müzisyenlik ha. Yanlış söylemiş olabilirim. Ha, çok fazla ilgi duyuyorlar. İkisinin de gitarı var. En çok gitar çalmayı seviyorlar. O zaman ben piyano çalışacağım. Piyano değil, bravo. Anne güzel çalıyor muyum? Çok güzel. Böyle devam et. Büyüyünce ablam kadar ortaokula gidince müzik dersi olacak. Ben 100 alacağım. Bence de öyle gözüküyor ama geleceğe göre. Neyse tamam, sen burada yapmaya devam et. Ben yemek hazırlayayım her annenin işi gibi. Peki anne. Evet, bugün yine güzel bir kahvaltı hazırlayabildik. Ben üstümü değiştireyim. Değiştirmedim çünkü. Rahat gibi. Nasıl bir şey? Bunu giyeyim ya. Günlük işte. 100. Şey. Zaten Mira ben yapana kadar kahvaltıyı yüzünü yıkamış, biliyor musunuz? <coughs> Pardon arkadaşlar, biraz hastayım da. Mira, hadi bakalım kahvaltı hazır. Tamam anne. Otur bakalım. Hop. Bu senin sütün tabii ki de. Hop, oturamadım. Bu da benim sütüm. Sana yumurta yaptım.
Yedi. Hop, ay. Yedireyim bunu sana. Arkadaşlar biz kahvaltımızı güzelce yapalım, güçlenelim, protein alalım. Sonra sizi yineden aşağıda karşılayız. Tabii ki biz arkadaşlar kahvaltımızı yaptık. Şu an bakın zamanı. Gel bakalım, banyo yaptıracağım şimdi sana. Hop. Suyu ayarladım. Ilık mı? Çok güzel. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Şimdi şampuanlardan sıkma zamanı. Hop, köpür köpür oldu saçlarımız. İyice böyle sabunları yayalım. Hop, şimdi yıkayalım. Hop. Herkes geçmiş geldi. Tamam. Şimdi kapatalım, şimdi su sıcaklanmasın. Evet anne, çok çok sıcak oluyor su ya. Bunu sıkalım. Anne, o banyodan sonra sıkılmıyor muydu? Ay, doğru. Bu köpükletme şeyi bu da. Yıkayalım bir daha. Tamam. Şimdi sırada dışarı çıkacağız. O yüzden seni giydireceğiz. Sonra ben bakımımı yapacağım. Seninle istediğin yere gideriz. Tamam anne, ama şu an aklımda bir şey yok. O zaman bilmem ki. Gideriz bir yerlere. Anne, hemen gitmesek. Bisiklet sürelim kapının önünde. Kapının önünde mi? Evet. Peki. Ama olsun, yine de seni giydirelim. Hadi bakalım. Su soğumadan hop. Seni böyle şöyle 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 şöyle. Hop. Üşümeden. Hadi bakalım bornozunu giydirelim.
Bu bezi şunun üstüne koyalım bari. Biraz düzeltmeler yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bu değil, ben bu yazı yastık koleksiyonu yapıyorum. Ne alakaysa. Ya bence çok saçma. Boş yere boşu boşuna para harcıyoruz. Benim anne. Hasta olacağım şimdi, giydir misin? Tamam sonra anlatırsın. Ne giyeceksin? Bunu. Güzel. Ay bak onu yapma öyle, oraya asma. Evimiz dağınık, öyle kötü gözükür sonra. Hiç dağıtma, tamam mı? Tamam. Her şey yerli yerinde. Tamam anne. Bakın en sevdiğim yastık bu gökkuşağlı. Çok güzel bu, çok güzel, çok seviyorum. Ya bir de tüy döküyorlar ya. Süpürmek zorunda kalıyorum sonra. Anne boş ver ya. Elime mi alıyorum zaten sen? Burada yatarken bazen elime alıyorum. He bir de benim böyle bir koleksiyonum var. O da çok fazla var. Bazıları kutuya sığmadığı için burada duruyorlar. En sevdiğimi gösteremeyeceğim çünkü çok fazla var. Bir videoda belki, yani belki olabilir. Hadi bakalım o zaman aşağı inelim. İnelim, inelim de. Ben niye okula gitmedim? Kızım dün dedi, dün hastaydın ya, ateşin vardı. Hatta şu anda var, var hafiften. Doğru diyorsun anne. Geldi. Acaba Vanilya ve Pofuduk uyandılar mı? Uyanmışlar kızım. Bizim böyle köpekliğimiz var böyle. Böyle oynuyorum onlarla. Çok eğlenceli onlarla oynamak. Arkadaşlar bu işte ablamın odası. Bu da koltuğu başka bir yere çekmiş ama nereye çektiği belli değil yani. Oh, çok güzel. Çok tatlılar ama. Ben bunlarla biraz oyun oynayacağım. Bir tarayayım onları. Diğerinin tarağıyla da. Tamam, şimdi top zamanı. Şimdi. Evet ama kötü bir şey. Biz bunu aldığımızda bunun ayağı kırıktı. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Hem almak istedim. Buna araba çarpmış, ayağını kırmış ama inşallah iyileşir. Ama galiba geçici değil.
<coughs> Evet arkadaşlar, annemin dediği gibi hastayım biraz. Geçici değilmiş ama biz ona çok iyi bakıyoruz. Ama güzel bir özelliği var. Çok iyi. Eğitimde çok iyi eğitimlerle. Tut bakalım. Hav hav hav. Hav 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 hav. Gördüğünüz gibi bu şekilde eğitimli. Bakalım. Bu da eğitimli. Bunun ismi Vanilya. Bunun ismi de Pufudu. Bunun ismi de ya buna Pofuduk ismi hiç yakışmıyor ya. Aklıma başka bir daha güzel bir şey olması gerekiyor. Tarçın olsun bari. Tarçın. Yeni ismin çok güzel. Vanilya da yavru bir köpek. Sesinden anlamışsınızdır gibi. Böyle otursun. Hadi bakalım. Şimdi siz şimdi evet arkadaşlar, aradan birkaç saat geçiyor. Ya bakalım seninle bir bisiklet sürelim hadi olsun. Ablamlar gitti mi? Çoktan. <coughs> Öksürük biraz ilerliyor acaba. Seninle bir doktora mı gitsek? Anne. Ama ne yapalım kızım? Bir doktora görünürüz bu akşam bari. Peki anne. Bir ağrı kesici verir o kadar. Ne ağrı kesici? Şurup verir o kadar yani. Hatta gitmeye de biliriz. Tamam. Bugün gitmeyelim ama yarın belki gidebiliriz çünkü maalesef kızım yani. Eğer ilerlerse gideriz. Onun da videosu gelebilir ama eğer gidersek yani. Gelebilir, gelebilir evet belki. Neyse çok güzel. Yavaş sür kızım, bir yerini incitirsin. Tamam anne. Biraz hasta olduğun için bir 15 dakika daha sürüp eve gidelim. Tamam. Evet kızım, 15 dakika doldu. İn bakalım bisikletinden. Arkadaşlar bu arada bu büyük bisiklet kimin diye sorarsanız bir tahmin edin. Evet, ablamın bisikleti. Hadi bakalım gel.
Birazdan baban işten gelir. O yüzden akşam yemeğine mi başlasak? Hani bugün dışarıda yiyelim. Babana sormamız gerek. Tamam. Nerede? Ablamın bilgisayarından ararım. Alo baba. Efendim. Bugün dışarıda yiyelim. Lütfen. Lütfen. Lütfen mi? Lütfen işte. Lütfen, lütfen. Ne fark eder? İkisi de yanlış olabilir. Lütfen. Lütfen. Lütfen ya baba, lütfen. Hadi tamam o zaman dışarıda yiyelim. Ablam da gelsin. Ablam birazdan gelecek zaten. Tamam o zaman dışarıda yiyelim. Tamam baba, bay bay. Anne, bugün dışarıda yiyoruz. Tamam o zaman ablam birazdan gelir. Tamam o zaman biraz oturalım, sonra ablam gelince hazırlanırız. İşte ablam geldi. Aslında babam da gelmiş olabilir. Babana daha erken. Aa, ikiniz mi geldiniz? Evet, bugün birazdan işten erken ayrıldım. Yolda da karşılaştık. Evet. Hadi kızım, artık hazırlanalım. Hadi. Sen söyledin mi? Söyledim, söyledim. Ben gideyim hazırlanayım. Biz de. Seni bekliyoruz. Yukarı çıkacağız, tamam mı? Tamam, beraber hep birlikte mi çıkacağız? Evet evet, hep birlikte çıkarız. Çantamı bırakayım. Şunu giy. Güzel oldu. Çok güzel oldu. Saçımı tarayayım. Bir tane taç. Bu arada benim gitarım var. Kardeşimin de gitarı var. Çok ikimiz de güzel çalıyoruz yani. Yani bilmiyorum, güzel çalıyoruz o kadar. Ben hazırım. Ya ben de zaten böyleyim. O zaman biz ikimiz hazırlanıp gelelim kızımla. Evet. Evet, geldik.
Gideceğimiz yer biraz uzak kızım. Bu arada şey söyleyeyim. Bu şapka sana olur mu kızım? Böyle biraz saklıyorum. Sen büyüyünce sen giyeceksin. Olur anne, giyerim. Niye? Neden olmasın? Ay, arkadaşlar biraz hastayım. Burnumu çekiyorum ama çok özür dilerim. Ben de bunu giyeyim bari. Ay, giyeyim. Gel bakalım seni giydirelim. Şimdi şunu giyeyim. Nasıl oldu kızım? Güzel oldu anne. Evet, gidebiliriz artık. Çantamı alayım. Hop. Şöyle. Cüzdanımı da alırım şimdi ben. Evet, geldik. Gidebiliriz. Arkadaşlar bu arada video biraz uzun oluyor. Yani bayağıdır video atmadığım için siz gün gün izleyin yani. İzleyemediğiniz zaman pardon. Hop. Hadi bakalım gidelim. Arkadaşlar az önce yanlışlıkla videoyu açtım. Özür dilerim, birazdan açacağım. Şarjım... Aa, burası büyük bir mekana benziyor anne. Evet, bir bakalım da görelim. Nerede oturma yeri acaba? Şöyle düz gidin, göreceksiniz. Peki. Hadi gidelim. Ay, gözlüğüm çıkıyor arada. Ay. Gelin. Gelin. Ha, burası galiba. Evet. Ay, şansımıza bu masa boş. Hadi bakalım otur. Oturayım. Oy, oturamadım. Şu çantada. Niye oturamıyorum? Aa, yeter. Evet, oturmayı başardık sonunda. Birazdan garson gelir galiba. Yeni birisi geldi galiba. Bakar mısın? Tabii.
Buyurun hoş geldiniz. Ne isterdiniz? Kızımıza bir tane süt olsun. Çok da aç değil galiba. Evet ya, bir tane süt. Tamam. Siz? Ben bir tane yani bana fark etmez gibi. Yani fark etmez aile. Pizza olabilir. Peki siz? Ben de pizza. Ben de pizza alayım. Peki. 3 tane pizza, bir tane de süt. 3 tane pizza, bir tane süt. Hemen. Arkadaşlar videonun devamı yarın gelecek. Ay, akşam gelir. Unutmazsam. Unutursam da yarın gelir. Videonun devamı akşam veya yarın gelir. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.